Yüksek teknolojili yolcu gemisi bilinmeyene açılan kapı olarak tanıtılır. Gemideki ekip evrenin derinliklerine ulaşma arzusu ve merakıyla yola çıkar. Yolculuk sırasında gemi beklenmedik bir kuantum alanına girer. Zamanın yavaşladığı, mekanın büküldüğü bu anlarda geminin çevresinde renkli dalgalar ve ışık tünelleri belirir. Bilimsel keşiflere meraklı ekip bu olağanüstü fenomenin ardındaki gizemi çözmeye çalışırken evrenin yeni boyutlarına dair ipuçları elde eder. Gemi, kuantum tünellemesinin ortasında aniden farklı bir boyuta geçer. Bu geçiş sırasında ekibin gözleri önünde geçmiş, gelecek ve paralel evrenlerden kesitler belirir. Bu an, teknolojinin ötesinde varoluşsal bir sorunun ve keşfin kapılarını aralar. Gerilim ve merak doruğa ulaştığında ekip cesur bir adım atarak kuantum paradoksunun kaynağına iner. Bilimsel bilgiyle sezgisel keşfin birleştiği bu noktada evrenin sırları açığa çıkar. Ekip, insanlığın bilmediği yeni ufukları keşfeder. Yolculuğun sonunda gemi normal uzaya geri dönerken herkes evrenin sonsuzluğu ve gizemi karşısında yeniden şekillenen duygularla izleyiciye umut dolu bir mesaj verir.